Merhabalar, ben Sami Elbastı. Alanya'dan hepinize selamlar. 42 yaşındayım, Elazığlıyım. Yemek yapmaya 15 yaşında annemden öğrendiğim et soteyle başladım. Yarışmaya katılma sebebim var olan bilgilerimle şeflerimize en güzel, en iyi yemekleri yapmak, yetersiz kaldığım noktalarda şeflerimizden destek almak. Yarışmaya başvuru yapmama kızım ve arkadaşlarım vesile oldu. Geçen seneden desteklediğim yarışmacı Serhat, çünkü çok disiplinli çalışıyordu. Tıpkı çalışması bana benziyor. Ben de disiplini çok severim. Baskı altında çalışmak beni olumlu yönde etkiler. İşimi daha güzel ve özenli bir şekilde yapmamı sağlar. Ben bütün yemekleri güzel yaparım. Sıcak yemekler, soğuk mezeler, pastalar, börekler ama en güzel et soteyi yaparım. Benim yaptığım yemekle ilgili bir hikayem var. Eğer yarışmaya katılabilirsem anlatacağım. Daha önce hiçbir yarışmaya katılmadım.